Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Alkış hak eden konuklarım var. Sedat Bey alkış, Gizem Hanım'a alkış. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi de gözüküyorsunuz maşallah. Gizem Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim efendim. Böyle soyadaşım, soyadaşım <laughs> bir yarışmacıyla yan yana çok uzun zamandır gelmemiştik Gizem Hanım. Akraba değiliz değil mi?
Yok, maalesef.
Sonra çünkü dedikodu çıkartırlar, akrabasına yardım etti falan diye. Efendim müsaade ederseniz bir de izleyenlere merhaba diyelim. Sonrasında da şöyle biraz kendinizi sizleri tanıtacağız. Daha doğrusu efendime söyleyeyim izleyenlere. Hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz efendim. Alfapetek'e şerefler verdiniz. T V yüzümüzü güldürdünüz. Keyfimiz yerinde. Arzu ettiğimiz kadar zaman geçiremedik ama çok samimi yarışmacılarla birlikteyiz. Samimiyette inşallah yarışmanın ilerleyen bölümlerinde üst kademeleri alacağız. Olur mu Gizem Hanım?
İnşallah.
Hadi biraz kendinizden bahsedin siz. Neler yapıyorsunuz?
E, ben yirmi beş yaşındayım. E, Biruni Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim.
O bitti bitiyor.
Evet, staj senemdeyim.
Hadi bakalım, çok güzel.
E, kitap okumaktan çok hoşlanıyorum. E, radyo tiyatroları dinlemek çok hoşuma gidiyor. Piyano çalıyorum. Piyanoda melodiler üretmek çok hoşuma gidiyor.
Ne kadar güzel. İnanılmaz tatlı bir ses tonunuz var.
<laughs> Teşekkürler.
Acaba böyle düşündünüz mü hiç seslendirmeler falan yapmayı, yoksa yapıyor musunuz zaten?
E, yok, şu an yapmıyorum ama yani ilerleyen süreçlerde vakit bulabilirsem onun eğitimini alıp ona zaman ayırmayı da isterim tabii ki.
Vallahi siz mesela masal falan okusanız ben her gün onları dinler uyurum. <laughs> Açıkçası çok tatlı bir ses tonu. Daha önce katıldınız mı bir yarışma programına?
Daha önce e, ben <laughs> iki bin on bir yılında bir çocuk kanalında bir yarışmaya katılmıştım.
Kazandınız mı?
Evet, kazandım.
Oo, görüyor musunuz hocam? Zaferin tadı damağında.
Evet.
Biraz da rakibinizi tanıyalım. Hocam anlatır mısınız kendinizi biraz, neler yapıyorsunuz?
Ben Sedat Temur, e, tıp fakültesi mezunuyum. Şu an devlet hastanesinde mikrobiyoloji asistanlığı yapıyorum.
Kolay gelsin.
Evliyim, e, teşekkür ederim. Evliyim, eşimle geldim.
Pek güzel. Daha önce katıldınız mı siz de bir yarışma programına?
Yok, herhangi bir yarışmaya katılmadım.
İlk başlangıç.
Evet, eşim zaten başvurdu benim adıma.
Öyle mi?
Haberim olmadan, evet.
Hocam buraya zorla mı geldiniz?
Yok, hayır, yok. Eş...
Vallahi zorla getirildiyseniz bana bir işaret verin.
Hayır. Sizi zaten çok seviyordum.
<laughs>
Sizinle yarışmayı istiyordum ben daha önceden.
Çok teşekkür ederim.
Eşim de şey olunca ben zaten video o şekilde çekip size gönderdim.
Demek ki hanımefendi çok başarılı buluyor sizi ekran başında.
Evet. Evet.
Bir de menbaında yarışmanızı uygun gördü.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım hayırlısı.
Sağ olun.
Güzel zaman geçireceğiz. Lazım olan aslına bakarsanız durumdan, e, sonuçtan bağımsız olarak size güzel hatıralar kazandırmaktır.
Tabii.
Siz güzel hatıralar kazanırsanız biz zaten o hatıraların bir parçası olarak onurlanıyoruz. Başlasın mı?
Başlasın. Hay hay.
Efendim şöyle bir peteklerden oluşan bir tablom var. A harfi hemen kendini gösteriyor, ortalığı çınlatıyor. Hatta zarını da göndersin. Zarını da göndermişken hemen döndüreyim. Uygun mudur Gizem Hanım?
Evet.
Döndürüyorum.
Dön dolaş. İki puanlık bir soru ver bize. Nasıl sorulmuş? Diyor ki tam adabıyla bakır maşrapada ve bol köpüklü servis edilen içecek. A. Nedir?
Ayran.
Ayrandır hocam. Doğal tansiyon ilacı deseydim Gizem Hanım daha çabuk basar mıydınız? Hı?
Olabilirdi.
Olabilirdi, tamam. Başlangıcın verdiği heyecan bunlar. Şimdi B harfindeyiz. B'yi duyduğunuz gibi patlatın, olur mu? Hadi geliyor yenisi. İki puan değerinde şöyle sorulmuş. Efendim nihayete ermek. B. Ne olabilir? Hop.
Bitmek.
Bitmek. İki puan daha. Gizemcim çok mu heyecanlısın?
Evet.
Bunlar basit şeyler oysa ki yahu. Dur çözeceğiz bir şekilde. Bir şekilde çözeceğiz. Olmadı yanına gelirim. C harfinin zarını döndüreyim. İki puan değerinde nasıl sorulmuş? Canlı ve neşeli anlamında bir ikileme. C. Hop.
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl olur mu? E işte budur. Tamam, dörde iki yaptınız efendim. Buyurun bakalım Ç harfine. Yine böyle yüz güldürecek bir soru var mı acaba orada? Dönsün. Üç puan kazandırırım diyor. Nasıl soruluyor? Bir şeyin kenarından kesilerek veya kırılarak açılan küçük gedik. Ç. Hop.
Çentik.
Çentik. Maşallah. Başlangıçta böyle bir içinize dönmüş gibiydiniz. Ne oldu bir anda? Bu taktik miydi bunlar?
Biraz heyecanımı yendim galiba.
Ha, hocam sizi rahatlatmak için yapmış. Vallahi hiç affetmeyin. Buyurun D harfine doğru. Dönsün. İki puan değerinde basit basit sorular. Hız önemli. Talebenin talep ettiği bilgi. D. Hop.
Ders.
Derstir o. Gayet güzel. Altı oldu hocam, çok güzel oldu. Buyurun geldik şimdi E harfine. E harfinin zarı dönüyor. Dört puan değerinde nasıl soruluyor? Refakat. Türkçe karşılığı ne ola ki? E. Hop.
Ee, <laughs>
Birine refakat etme. Hı? E bir. Gizemcim E iki. Buldun gibi ya Türkçe karşılığı refakatçi. Hastanın nesi? E üç. Olmadı. Nedir hocam?
Eşlikçi.
Eşlikçi mi? Refakatçi o eşlikçi. Düzeltin onu.
Eşlik eden.
Bir daha basmak lazım.
Eşlik eden.
Hocam refakatçiyi söylüyorsunuz. Refakati istiyorum ben.
Eşlik.
Eşlik. Bir de sonuna şey gelse şöyle fiil. Eşlik tamam.
eşlikçilik.
Eşlikçilik. <laughs> Eşlikçilik mi? Hayır. Ben bu dördü üçe indirdim. Hop iki kelimeymiş. İkinci kelime dört harfliymiş. Onu öğrendik. İlk kelimeyi bulduk zaten beş harfli. İkinci kelime de dört harfliymiş. Eşlik etme.
Etme.
Güzel. Kıymetli alkışlarınız için teşekkür ediyoruz. F harfiyle birlikte ilk satırı bitiriyoruz. Dön. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Diyor ki İran'ın güneybatısında yaşayan halk ve bu halkın soyundan olan kimse. F.
Fars.
Fars hocam, iyisiniz. İyisiniz ve peteğinizi on iki puana yükselttiniz. Hadi bakalım. Şimdi ikinci satır. Buyurun G harfine. Zarı dönüyor efendim. üç puan değerinde. Bakın şöyle sorulmuş. Bayrak direği. G. Bayrağı göndere çekmek.
Gönder.
Hmm, on beşe beş. Gizem Hanımcığım biraz arayı açtılar gibi, ne dersiniz?
Yenileceğim galiba.
Rica ederim. Daha yarısına bile gelemedik. Siz böyle bir atılım yakaladığınız zaman güzel yakalıyorsunuz. Yine öyle bir e, atılım bekliyorum sizden. H harfinin peşindeyiz. Daha yarısına gelmedik. Onun da altını çizeyim. Döndürüyorum zarı. Şöyle bir beş puan hemen sizi ona yükseltir. Ondan sonra hesap daha kolay olur. Ama ne yazık ki üç puanlık bir soru geldi. Okuyalım. Diyor ki kalınca bir iple iki takım arasında oynanan bir oyun. H. Neydi o? Hocam?
Halat çekme.
Halat çekme onun ismi. on sekize beş. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Arada ciddi bir fark var açık konuşmak gerekirse. Ama o farkı çözebilecek durumdayız. Daha yarışmanın ortasına bile gelmedik. Fakat kimin biraz daha atak yapması gerekiyor Sedat Bey?
Gizem Hanım'ın.
Gizem Hanım'ın. Gizem Hanım yanınızdayım. Hiç merak etmeyin efendim.
Teşekkürler.
Şimdi geliyor I mıdır İ midir belirsiz olan butonumuzun puanı. Neymiş? üç puan değerindeymiş. üç puan değerindeyse demek ki İ harfiyle başlamaktadır bu. Özür dilerim, I harfiyle başlamaktadır. Şöyle sorulmuş. Bol çikolata soslu tatlı hamur işi. I. Hop.
Islak kek.
İşte budur be. Tatlı şeyleri bulduk mu cevaplıyorsunuz bakıyorum ama halen aradaki puan farkı efendim on sekize sekiz yani on. Buyurun K harfine. Dönüyor. beş puanlık soruda duruyor. Hemen okuyalım. Yine yakıştırma yollu bir tabirdir. Bedene tam oturan kıyafetler için kullanılan yakıştırma yollu bir tabirdir. K. Hatta oturdu kelimesi sonuna eklenir. Baksana üzerime nokta nokta... Hmm. Az daha ikinci kelimeyi söylüyordum.
Kalıbıma oturdu.
Kalıbıma oturdu.
Kalıbına oturdu.
Kalıbına oturdu. Hocam olur ama bence eklerden kurtarın kendinizi.
Kalıbın...
Hop.
Çok saçma olacak ama kabak gibi.
Kabak gibi oturdu.
<laughs>
Hayır. Bence kabak yerine başka bir şey lazım ki Sedat Bey o başka şeyi buldu.
Hop.
Kalıbına uydu.
Kalıbına uydu. Ay, ikinizin söylediğini birleştirsek vallahi doğru cevabı buluyoruz.
Kalıp gibi.
Kalıp gibi oturdu. Gayet güzel, gayet güzel. Durum on üçe on sekiz efendim. Buyurun L harfindeyiz. L harfi ne demek? Yarışmanın tam ortasına vardık demek. Dönüyor zarı. L harfinin zarı dönüyor. iki puanlık bir soruda duruyor. Hemen okuyalım onu. Basit bir şey. Diyor ki sütlü İtalyan kahvesi L. Hop.
Latte mi?
Latte mi? on beş on sekiz. Bir anda puan farkı üçe indi. Çok güzel oldu. Dur bakalım, biraz daha çekişmeli devam edeceğiz bundan sonra. Şimdi M harfinin zarı gelsin. Geldiği gibi dönsün. dört puanlık bir soruda durdu. Hemen okuyalım onu. Diyor ki kusura bakmamak, anlayışla karşılamak, bağışlamak. M. Buyurun.
Mazur görmek.
Hocam çok güzel. Hocam net sorularda kral vallahi. Tebrik ederim hocam. yirmi iki yaptınız. yirmi ikiye on beş. Puan farkı yediye yükseldi. İki zar. Şu biri mi? N harfinden beş puanlık bir soru geliyor. Hemen okuyacağım onu. Mazur görmek gibi bir şey bu da. Öfkeye kapılma, çok sinirlenme anlamında bir tabirdir. Ne? Ne? Ne?
Nevri dönmek.
Nevri dönmek. Evet, bizim aradığımız cevap. Gizem Hanım böyle tatlı tatlı ay yok yapamıyorum falan ama ensenizde de hissediyorsunuz değil mi nefesini? Buyurun efendim. O mudur, Ö müdür bilmem. Çeviririm öğrenirim. dört puan değerinde. Demek ki O harfiyle başlıyor. Ekleri doğrultusunda kafa karıştırabilecek bir soru bu. Buyurun. Demiş ki hem alçak iskemle bu değil yahu, hem lazımlık. Bu gayet basit. dört puan. Nedir? O.
Oturak.
Oturak. Kesinlikle doğru. Ben de şaşırdım. beş puanlık soruyu okudum size. O biraz dertliydi. Bu basitti. İyi oldu. yirmi dörde yirmi iki. Her şey yolunda gibi. Ne dersiniz Gizem Hanım?
Evet.
Dur bakalım. Hocam kötü kötü bakmaya başladı etrafa. <laughs> Dönsün o zaman P harfinin zarı. beş puan. Nasıl sorulmuş? Parçacık anlamındaki batı kökenli söz. P. Hop hop.
Partikül.
Partikül beş puan daha. Hocam ben size dedim taktik bunlar. <laughs> Taktik bunlar. Şu ses tonuna baksanıza çizgi film kahramanı gibi. Aldı başını gidiyor vallahi. Buyurun R harfine. Dönsün. üç puan değerindedir. Nasıl sorulmuştur? Balık avının esenleşme sözü. R. Hop.
Rastgele.
Rastgele üç puan daha.
Ve peteğini otuz puanın üzerine çıkartan ilk taraf Gizem Hanım oluyor. Vay canına. Arada on puanlık bir fark var. Hocam biraz daha yükselirse yanınıza geliyorum. İki kişiye karşı yarışsın Gizem Hanım. Şu son satırın ilk sorusu beş puan değerinde şöyle de soruluyor kendileri. Demiş ki güçlükler, orta güçlükler ortaya çıkmak, çözülmesi güç bir duruma gelmekse. Hop hop hop.
Sarpa sarmak.
Hadi canım. Şu elini sıkayım. Vallahi tebrik ederim ya.
Teşekkürler.
Tebrik ederim. Yani ben soruyu doğru düzgün okuyamadım.
Yok, okudunuz.
Siz benden daha hızlıydınız maşallah. otuz yedi yaptı hocam, artık yeter. Lütfen artık yeter. Buyurun. O sizin başlangıçtaki atılımı yeniden görmek arzusundayım. Dönsün. beş puan. Şöyle sorulmuş. Diyor ki kara taşıtının iskeleti. Şe. Hop.
Şanzıman.
Şanzıman olmaz hocam. İskeleti. İskelet kısmı. Daha kısa bir ke... Buyurun.
Şose.
Şose yol. Ama çok benzer ona. Harfler de.
Şase.
Şase. Bir harf değişik. Şase de bir...
Şöle.
Şale mi?
Sallıyorum.
Şale dağ evi. Hayır.
Şasi.
Şasi.
Aa.
Evet, bizzat kendisi. Güzel gitti geldi ve durum ne oldu? otuz yediye yirmi yedi. Halen on puan gibi bir fark var. Hocam haydi. Çok güzel geldiniz buraya kadar. Şu noktadan itibaren vazgeçmeyin rica ederim. Buyurun üç puanlık bir soruya. Nasıl sorulmuş? Adı dokunmak anlamındaki Latince fiilden türemiş olan dans T. Hop.
Tango.
Tango. üç puan daha. Tamam, artık iki yarışmacım da otuz puanlarda. Elimde de kala kala dört tane soru kaldı. Ne oldu? Heyecanlandınız mı Gizem Hanım?
Evet.
O heyecanlanın biraz. İyi oldu size. Bir anda atılım yapıyorsunuz, hocamı da şaşırtıyorsunuz, beni de. Gelsin yenisi bakalım. Dönsün. U harfi. U mu Ü mü? üç puan değerindeyse U'dur o. Hayır, Ü. Şöyle sorduk. Biçem. Ü. Ne dersiniz?
Üslup.
Üsluptur efendim. Hızlı hızlı. İlk başlarken bir tedirginlik vardı. Butona basmakta falan imtina ediyorlardı ama şimdi bakın neler. Söküp eve götürecek neredeyse. <laughs> Buyurun V harfine. Dönsün. Hocam gözüm sizde. dört puan değerindedir. Nasıl sorulmuştur? Mazide kalmış bir dönem. V. Ne dersiniz?
Ee,
V bir. Maz vaktiyle mi?
vaktiyle. Beklemiyordum şu an.
Vallahi helal olsun. Y harfi. Göster kendini. Dönsün. altı altı on iki hocam. Ne yazık ki. beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Vurup devirmek. Y.
Yıkmak.
Yıkmak. Hayır, beş puanlık bir soru. Biraz daha zor olmalı. Belki nedir hocam?
Yermek. Yermek.
Yermek. Belki iki kelimeden oluşuyordur. O zaman ne dersiniz?
Yere çalmak.
Yere çalmak ya da yere
Ye
Yere sermek.
yere sermek. Yine ağzınızdan aldı. kırk dokuz yaptılar.
Özür dilerim.
Ne demek özür dilerim? Alın alın soruların cevabını. Ondan sonra özür dilerim. Buyurun Z harfine. Son soru. Dönüyor. dört puanlık soruda duruyor. Nasıl sorulmuş? Efendim, zihin gücü ve yeteneğini ölçen sınama türüdür. Z.
Zeka testi.
Zeka testidir yani. Şimdi en yakındaki kişi ben olduğum için ben daha net bir şekilde gördüm. Nasıl başladı ve nasıl devam etti. Çok net bir şekilde gördüm. Sayın hocam centilmenliğinden de biraz kaybetti. Onun da altını çizmek istiyorum. Öyle değil mi hocam?
yani kendisi kazandı yine diyelim.
Katılır mısınız bana? Güzel yarıştılar. Çok
Güzel yer.
Siz de çok güzel yarıştınız.
güzel yarıştılar. Ama bakın son atakta biraz daha ileri gidebilirdiniz. Bence bunu bir daha tekrarlamalıyız biz. Ne dersiniz?
Olur. Çok
Bu sefer hanımefendinin herhangi bir başvuru yapmasına da gerek yok. Artık dostuz, arkadaşız, bağımız da organik.
Tabii.
Ne zaman isterseniz buyurun gelin.
Tabii ki de.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sedat hocama bir alkış. Şunu da teslim edeyim.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde okuyun. Gizem Hanım, sizi biraz dinlendirelim.
Tamam.
Sonra size bir rakip bulalım. Yine ona da böyle önce tatlı tatlı yaklaşır, sonra elersiniz. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir de Gizem Hanım'a alkış.
Teşekkürler.